Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte adam dövüştürme oyunu oyun şimdi bomba. Şöyle 100 yapıp şunlarla savaştırıyoruz. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar nasıl tarak gibi oynandığını göstereceğiz. Hemen başlayalım. 100K 146 oldu ve gelin lan buraya, adamız lan biz. İşte bu. Arkadaşlar bu arada hemen like atmadıysanız kanalıma abone olup like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi şunu yükselt. 80. Şimdi 5 yap. Allah belanı versin. Yarısı gitti. Hop hop hop. Abi. Arkadaşlar bu arada kanalıma neden abone olmuyorsunuz? Neden videolarımı beğenmiyorsunuz? Like bile atmıyorsunuz. Neyse şaka şaka. Gül diye. <laughs> Şimdi şöyle 80. Di pa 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 pat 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 and block change. 80. 1 2 3 80 tamam. Vaka dövün lan adamı. Tarak gibi vuruyoruz. İşte bu. İşte bu. Amına koydum diye vurduk, sonra bir birimler diyelim. Şöyle 83 oldu. Sonra bunu da öldürüyoruz. Amına. Arkadaşlar bu arada like atmazsanız evinizi basarım, şaka. Yeter. Çıldırıyorum bazen. Neyse. Yaptık arkadaşlar. Geliri artır. Şimdi 10 80 10 80. Çok komikti bence. Bence çok komik. Bence bayağı komik. Yani böyle öyle değil yani. Böyle böyleydi. Uf 158 yani. Yuh amına koydum. 1 2 3 4 5 6 7 5.6 güzel. Fuck you. Almak için reklam izliyor. Nah izlerim ben o reklamı. <laughs> Buradan atınca galiba insanlarımız... Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne oldu la? Arkadaşlar ne bir şey oldu? Yandex falan atıyor lan, ne oluyor oğlum? Çıldırdı oyun. Neyse fuck you diyelim ve öldürelim.
Fuck. Fuck. Fuck 4x. Fuck 10x. Fuck. Fuck. Hop. Abi. Gel lan. Şimdi 80'e koymalıyım. Hop. 80 tam ucunda ama. Hadi bakayım. Dövün lan. Aslan parçalı Trekler Birliği. Bekle. Evet 100 tane. 100 İnşa et. Neyi? <laughs> Şaka şaka. Gül diye. <laughs> İnşa ettik, sonra çıktık. Galiba bir şey inşa ediyoruz. Mor elegante. Uuu, molarka. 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 5 kişi sattı, kafaları karışık, bir saat çarptı. Fuck you. Neden bunu dedim anlayamazsınız. An duygularım darmadağın. Şaka. Şimdi birimleri arttır. Çünkü biz birimciyiz, birimci. Duygularım darmadağın. Neyse. Anlayamazsınız. 20, 25. Amına. Amına. Oo, abi. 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 130K'da öldürüyoruz ki pompa ke pompa ke devam ke öldürüyoruz ke çakma ke çakmayayım ke sonraki seviye ke amınıza koyayım ke şaka. Max diyorum. Duygularım darmadağın. Saldır. Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber. Talep et, talep et diyorum. Fuck you. İşte. Duygularım darmadağın. Anlayamazsınız. 30K, 100K, amık K, 1K, wow K, 4K, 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 bonus K, 1, 2, fuck you. <laughs> Hep şeye yarar arkadaşlar. Fuck you hep şeye yarar arkadaşlar. Bunu deneyin. Bu arada arkadaşlar abone olmazsanız kulaklarınızı çınlatırım. Abone olmadınız mı? Görüyorum he. Bak şimdi. <laughs> Tamam oldu. Artık dislike atarsınız. Atmayın lan, şaka şaka gül diye. <laughs> 100K inşa et.
Talep et. Şimdi bunlara da saldıralım. Amına amına. 21'i doldum. Of, baltaya bak. Benim kadar. Benimki kadar. Hem de blob. Ching ching. Bıdı bıdı ching. Benimki kadar uzun. Dı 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 dı. Fesatlaştık arkadaşlar. Şaka. 10. Level'dayız ve pat. Görünümler. 500'e açabiliyoruz. Bunu alacağım. Şaka. Ama siktir ka. 1 2 3 amına koyayım. Öldük. Tırrak gibi ölüyoruz ki. Amına koyayım ki. Tekrar dene ki. 80K. 80K. Şaka. Wee. Bitch. Hop. Peaches. Peaches yani. Peaches. Pa pa. M the blob. Ching ching. Vıdı vıdı ching. Arkadaşlar hemen like atmanızı evinizde. Arkadaşlar abone olun, abone, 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 abone kardeşim. 48 aboneyiz ya. Böyle tırnak mı olur ya? Evet, şimdi devam ediyoruz. Şöyle. 6, 6, 8 nasıl yapıyor? Lan olmasın. Şimdi 80'e basacağım. Hadi. 1, 2, 3. 80 tam. Güzel. Vur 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 vur. Güzel, güzel, güzel mama. Ve 100K sonra bir tane daha. Ca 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 ca. Fuck you. Fuck you. Fa fa M the blob Cenk. We son 80. Sonra bu. Hop arkadaşlar. Arkadaşlar. Vıy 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 bom. Hop aldık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Video beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Amınızı koyayım. Hoşçakalın. Bay bay. Şimdi arkadaşlar like atın, abone olun, bildirimleri açın. Beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Amınıza koyayım.